Zor olsa da, zorlansak da Allah demekten vazgeçmeyeceğiz inşallah. İnşallah. Allah'a sığınmaktan vazgeçmeyeceğiz inşallah. Allah'a sığınmaktan vazgeçerse bir kul Müslüman, şeytan hemen onu kendi havanesine kaydediyor. Allah'tan uzaklaşırsa bir Müslüman, bir kul, şeytan onu hemen sahipleniyor. İşte şeytana kendimizi kaptırmamak için Allah'a sığınmamız lazım. Allah'ın sığınakları da buralar. Allah'a sığınma yerleri, mekanları da buralar. Buralarda gelip Allah dedikçe, onu andıkça, onu zikrettikçe ona sığınacağız. Bu da şeytanın şerrinden emin olmak demek aynı zamanda. Şeytanın şerrinden korunmak demek. Şeytanın etkisini azaltmak demek. Nefsin etkisini azaltmak demek. Hasılı kelam. Buralara gelip, buralara sığınıp, buralarda Allah dedikçe Allah bizi muhafaza edecek inşallah. Neden? Hep diyoruz ya, o büyük düşmanımız şeytan aleyhillânenin şerrinden muhafaza edecek inşallah. Buralarla mümkün. Buralara gelmekle mümkün. Buralarda olmakla mümkün ancak. Buralara gelip de buralarda olmanın birçok yolu var tabii ki. Bunların arasından da Müslüman kendisine en yakışanı seçecek. Nedir o? Kulluk. Kul olduğunu unutmadan gelip gidecek buraya. Kibrini, enaniyetini yok etmek için gelip gidecek. Yapabiliyorsa bu meclislerin dışında bırakıp gelecek. Halini, ahvalini, günahından vazgeçip gelecek. Hatasından, kusurundan vazgeçip gelecek. Kulluk bu. O zaman ne oluyor? O vazgeçişler o sığınmamızı güçlendiriyor, kuvvetlendiriyor. Allah'a sığınmamız daha güçlü, daha kuvvetli bir hale geliyor, daha faydalı bir hale geliyor. Kulsun çünkü, kul olduğunu unutmadan gelip gidiyorsun. Hiçbir kibrin yok, enaniyetin yok, yalanın yok, buhtanın yok, gıybetin yok, günahın yok. Mümkün olduğunca bunlardan terk edip, bunlardan sıyrılıp geliyorsun. Geldiğinde de işte Allah o sığınmayı kabul ediyor. O sığınma neticesinde o kulu muhafazası altına alıyor. Koruma kalkanıyla onu güçlendiriyor, koruyor, muhafaza ediyor. Nedir peki? Kulluğun sırrı nedir? Acziyetini bilerek geleceksin. Boynunu bükerek geleceksin. Tevazunu takınıp geleceksin.
Tevazunu takınıp gelecek. O zaman ne oluyor? Her dediğimiz nefsimin ıslahı için la ilahe illallah dediğimiz zaman o nefis o la ilahe illallah'la ıslah oluyor. Islah oluyor. O la ilahe illallah nefsi ıslah ediyor. Ama yok. Birçok bu meclisten sözümüz dışarı, birçok hinlikle camiye, namaza, oraya buraya gelip de nefsinden hiçbir toz dahi kaldırmayanlar var. Ya bunların da la ilahe illallah zikirleri, kelime-i tevhid, bunlar da dediğim gibi o nefse işlemiyor. Çelikten, tunçtan olmuş artık nefis. Vuruyor, düşüyor, vuruyor, düşüyor adeta. Netice itibariyle kardeşlerim, zikrimizin, bu meclislere gelişimizin, bu meclislerde Allah deyişimizin bir manası, anlamı olsun istiyorsak, evet, Allah'a samimi sığınacağız. Kul olarak sığınacağız. Kulluğumuzu Allah, her şeyi bilen Allah, kulluğumuzu da fark ettiği an bizi korumasına, muhafazasına alacak inşallah. Allah bizi bu alanlardan ayırmasın.
Amin.
Bu meclislerden ayırmasın.
Amin.
Bu sığınak diyoruz ya, sığınak. Bu sığınaklardan Allah bizi ayırmasın.
Amin.
Hem de ne sığınak? Her türlü bela, kazadan kaçıp geleceğimiz sığınaklar. Her türlü afetten, musibetten kaçıp geleceğimiz sığınaklar. Her türlü dertten, kederden, manevi hastalıktan koşup geleceğimiz sığınaklar. Başka sığınak yok. Başka sığınak yok. Buralar. Buralar bizim her şeyimiz, elimiz, günümüz, gecemiz, gündüzümüz, karımız, zararımız, her şeyimiz buraya endeksli olacak. Ki Allah muhafaza etsin, Allah korusun ve o koruma şemsiyesini üzerimizden kaldırmasın.
Amin. Amin.
Kul olmak lazım. Kulluğu denemediğimiz için birçok daralmaları, sıkıntıları yaşıyoruz. Kulluğu deneyip acziyetini kabul edip boynunu bükerse bir kul şöyle, o rahatlatacaktır. O hal o kulu rahatlatacaktır. Ama boynu bükülmeyen kul, direnen bir kul, kalbi her şeyi böyle kas katı olmuş bir kula laf söz geçmez. Edep erkan işlemez, hiçbir şey anlat anlat bir işe yaramaz. Kulluğunu fark edecek, kulluğumuzu fark edeceğiz. Başımızı öne eğdiğimiz zaman suçluyuz demektir o. Ya Rabbi bağışla demektir o. Aciziz demektir o. Nefsin, şeytanın bütün vesvese, şeytanın bütün her tazikine rağmen Ya Rabbi boynum sana karşı bükük. Ben senin kulunum, sen benim Rabbimsin demek. Bütün Rab sıfatları sendedir, acziyet bendedir Ya Rabbi demek.
İşte o boynu büktüğümüz an Allah bizi koruyor, muhafaza ediyor. Dün de söylediğimiz gibi sohbette azametinden faydalandırıyor bizi. Azametinin bütün faydalarını bize doğru yönlendiriyor Allah. Ama kul o aziyetini fark etmez, burnu havada böyle bir karış havada gezerse Allah Celle Celaluhu onu, o kulu o azametiyle adeta baş başa bırakıyor. Git dolaş bakalım diyor. Ne geçecek eline, ne kazanacaksın, ne faydasını göreceksin. Hadi o azamet, o güçlü zannettiğin o halinle çık dolaş diyor. Özellikle gençler, bu hal sizde çok olur, bu vesveseler sizde çok olur. Gençliğinizin o gücüne, gençliğinizin o hareketliliğine güvenip de sakın ha kulluktan vazgeçmeyin. Kulluğunuzu unutmayın. Biz yaparız, biz ederiz demeyin sakın ha. Allah nice güçlü gençleri eğdi, büktü, toprak etti. Nice saltanatlar yok oldu. Nice sultanlar şu anda esamesi yok. Toz oldu, toprak oldu. Sakın ha gençliğinize güvenip de biz ederiz, biz yaparız demeyin. Allah yapar, Allah eder, Allah kadir değil. Allah'a sığının, Allah'a güvenin. Rızânillahi Teala-l Fatiha.